Ne diyoruz?
Yaşasın Filistin!
Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail diyoruz kızlar.
Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail!
Teşekkür ederim benim canım kızlarım.
Geçiyoruz. Herkes güvenlik ayında. Filistin! İnme paraşüt, uç paraşüt. İnme paraşüt, uç paraşüt. Baba ne diyor da?
Filistin.
Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail.
Aferin benim kızlarım.
Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail. Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail. Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail. Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail. Yaşasın Filistin, kahrolsun İsrail.
Aferin kızlarım.
Baba nerede?
Atlattın. Ortaya, ortaya Fahri Bey.
Ee, bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başkanımın da dediği gibi bugün burada sessizliği bozmak için e, paraşütlerimizi kullanarak bir uçuş gerçekleştireceğiz. Filistin halkımıza buradan selam gönderiyoruz. Yalnız değilsiniz. Dualarımız, ellerimiz ve dillerimizle sizlerle birlikteyiz. İnşallah hep beraber Mescid-i Aksa'da birlikte olacağız.
Bir zulmü gördüğünüz zaman onu eğer engelleyemiyorsanız onu duyurun diyor. Bu ilkeden hareketle biraz sonra buradan bir uçuş gerçekleştirilecek. Çok büyük bir Filistin bayrağıyla pilotumuz uçacak inşallah.
Açabilecek misiniz?